Dur.
Merhaba, ben Semanur Çilesiz. Bugün sizlere R F Kumanda ile sesli ekranlı sistem kontrolü e, uygulamasını anlatacağım. İlk olarak e, bu iki satırda L C D ekranın çalışması için kütüphanelerimizi ekliyoruz şu iki satırda. Daha sonra e, şu komut L C D ekranın on altı ikilik olduğunu belirtiyoruz. Daha sonra void setup komutumuz var. Arduino'da bir kere çalışacak kodları yazdığımız kısım bu kısım. Daha sonra bu kısımda L C D ekranı başlatıyoruz ve e, ekranın ışığını açıyoruz backlight kısmından. Daha sonra pin mode on iki çıkışı olarak e, buzzer'ın bağlı olduğu pin. Daha sonra digital write on bir high e, rölemizin bağlı olduğu pin. Şu pin mode on bir. E, sonrasında e, serial begin seri haberleşmeyi başlatıyoruz ve seri porta serial print kısmından e, Arduino başlatılıyor yazdırıyoruz. E, daha sonra L C D ekranına da Ardu R F buzzer e, bip komutunu gönderiyoruz yazdırıp. Daha sonra void loop kısmımız var. Arduino'da tekrarlanacak kodları yazdığımız kısım bu kısım. E, kumandadan gelen bilgileri okuyup ona göre fonksiyonları çağıracağız. Mesela burada şey yazıyor. Eğer e, yirmi ikinci dijital pini oku, yüksek gönder C'ye bastığında. İşte aynı şekilde dijital yirmi dördüncü pini oku, A'ya bastığında yüksek gönder. Dijital pini oku, yirmi altıya bastığında, D'ye bastığında yirmi altıya yüksek gönder. Dijital read yirmi sekizi oku, B'ye bastığında yüksek gönder. beş volt gönderiyor yani. Ee, daha sonra burada <clears throat> void röle açıkken yapılacak işlemleri bu kısma yazıyoruz. İşte digital write on birinci kısma düşük gönderiyor. Ondan sonra e, seri seri e, port seri porta yazdırma kısmına röleler çalıştırıldı yazıyor. Ne tarafa yazacağımızı şu kısımdan seçiyoruz. Röle açık yazdırıyoruz ekrana. Daha sonra e, röle kapalıyken yapılacak işlemler de burada yazıyor. Röle kapatıldı, röle kapalı. Daha sonra altta fonksiyonlar var. Fonksiyonlar e, A butonuna basıldığında röle açık yazacak ekranda. Bir kere bip sesi gelecek. beş yüz milisaniye bekleyecek. Daha sonra B butonuna bastığımızda röle kapalı yazacak. İki kere bip sesi gelecek. beş yüz milisaniye bekleyeceğiz. Ondan sonra C butonuna bastığımızda üç kere bip sesi gelecek ve L C D ekranda C fonksiyonu yazacak. Son olarak da D butonuna bastığımızda dört defa bip sesi gelecek ve D fonksiyonu yazacak. Son olarak da daha sonrasında on ikinci pine yüksek yüksek gönderecek, beş volt gönderecek, üç yüz milisaniye bekleyecek. Daha sonra on ikinci pine düşük gönderecek. Tekrar üç yüz milisaniye bekleyecek. Kodumuzu yükleyelim.
Şimdi bu projemizde e, bir adet L C D ekran, rölemiz, breadboard'umuz, Arduino'muz var. Kumandamız var bir de. Sabit bir kumandamız. İlk olarak A'ya basıyoruz. Gördüğünüz gibi röle açık yazdı ve e, bir kere bip sesi geldi. B'ye bastığımızda röle kapalı yazıyor ve iki kere e, iki kere bip sesi geldi. C'ye bastığımızda C fonksiyonu yazdı ve üç kere bip sesi geldi. D'ye bastığımızda dört kere bip sesi geldi ve D fonksiyonu yazdı. Ödevimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.